Beşparmak Dağları'nın Zirvesindeki Yalnız Tankın Hikayesi. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beşparmak Dağları'nın zirvesinde rüzgarın ve zamanın aşındırdığı paslı bir tank sessizce bekliyor. Ama bu sadece terk edilmiş bir savaş makinesi değil. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nın en çetin anlarından birine tanıklık eden bir kahraman. 2 Ağustos gecesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özel bir görev kuvveti düşman hatlarını yarıp geçmek için dağ yollarına vurdu. Saint Hilarion'dan yola çıkan tanklardan biri dar ve sarp bir patikada düşman tarafından döşenmiş mayına bastı ve ağır hasar aldı. Ancak mürettebat, Üsteğmen Mahmut Şanlıtürk ve 3 cesur asker yerlerinden kıpırdamadı. Tankın içindeki 4 asker, Beşparmak Dağları'nın zirvesinde 6 saat boyunca düşmanla göğüs göğüse çarpıştı. Mermileri tükendi, yaralandılar ama direndiler. Sabah olduğunda düşman geri çekildi. Onların cesareti bu tankı bir enkazdan öteye taşıdı. Bir direniş sembolüne. Bugün hala o zirvede duruyor. Paslanmış gövdesiyle rüzgarda sessizce fısıldıyor. Bazı savaşlar biter ama kahramanlık sonsuza dek yankılanır.